Merhaba arkadaşlar. Özellikle halka arz seans sonu bilgilerini bekleyenler için biz şaşırdık mı? Evet, çok şaşırdık. Şu an neredeyiz? Hani biz her yerde sizlerle video paylaşmaya devam ediyoruz ya. Hani fabrikada, işletmede, çiftlikte ne demiştim? Ben ziraat mühendisiyim. Her yerde bu halka arzları takip etmemiz lazım. Bakın geldiğimiz noktada İzdemir Enerji resmen tavana doğru koştu. Tabandan tavana %20 prim yaptı bugün. Çok şaşırdık. Ofisyem artı 0.29, Tatlıpınar artı 5'lere geldi. Bydöner ve Enerya eksi de ama çok eksi değiller. Kzgyo, ebebek tavandalar zaten. Bakalım nasıl kapatmışız. Ebebek tavanda ikinci işlem günü, ikinci tavan 21 milyon lot alış emri var. Kzgyo tavanda 8. tavan 46 milyon lot alış emri var. Enerya ekside kapatmış arkadaşlar 0.68. Güzel. Bydöner ekside kapatmış 0.1 1.86 14. gün. Tatlıpınar Enerji artıda kapatmış. Artı 5 arkadaşlar. Gayet güzel. Ve İzdemir Enerji bizi çok şaşırttı gerçekten. Artıda kapattı. Artı 9.32. Gayet güzel. Ve Ofisyem yine artıda 0.29. Gayet güzel arkadaşlar. Halka arz furyası bitmedi dedirtiyor. Hani dedik ya, hani bu kadar yüksekten almayın, bu kadar tavana emir girmeyin. Demek belli ki el değiştirme oranları çok fazla olduğu için artık düzeltmeler de böyle taban taban serisi olarak gitmeyecek gibi görünüyor. Bakalım önümüzdeki günler, önümüzdeki hafta ne olacak? Yeni halka arzlar ne olacak? Biz yine burada olacağız. Yine sizlerle paylaşacağız. Görüşürüz arkadaşlar.